Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, dur olmadı herhalde. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven oynuyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Ama ve lakin ınınının Allah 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 Allah. Ben hemen şuradan e, şunun bir derecesini ayarlayayım. E, şu ekran çünkü çok, aha dur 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 dur. Tamam, böyle iyi. Arkadaşlar şu anda e, ben arkadaşımı buraya kilitledim. Hüseyin var yanımda. Merhaba de Hüseyin.
Merhaba. Nasılsın?
Hüseyin mi dedi onu?
Ne?
Me- merhabayı Hüseyin mi dedi?
E ben dedim.
Ha lan. Oğlum sesini ayırt edemedim senin. Kanka yalnız o çok çatır çutur sesleri çıkartma ya. Kanka öyle kötü oluyor. Neyse arkadaşlar.
Ne?
Ee, bir dakika arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar diyecektim de bu video gelişi değil. Arkadaşlar e, şimdi hemen şunu, Allah telefon düştü lan. E, hemen şuradan kilidi açalım. Kilitleyelim. Hüseyin geldin mi?
Geliyorum.
Kardeşim bir gelemedin. <laughs> Lan oğlum kilitleyecektim seni, neyse. Arkadaşlar hemen şuradan bir tane. Bu arada biz ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Bu arada ben mafya oldum. Level, level yüz mafya boss. Ee, hemen şuradan şöyle birilerin evlerin kanka. Şuradan hemen bir tane e, şu yanlış arabayı çağırdım. Dur, bu araba olmaz, bu araba olmaz. Da, güzel bir araba çağıracağım. Gideceğiz, insanları kışkırtacağız arkadaşlar. Mafya olarak onların evlerini falan soyacağız. İnsanları kır, kış, kırkır ne lan? Kış, kırkırtacağız arkadaşlar.
İsmimizi?
Kışkırtacağız. Haydi başlayalım. Ee, hemen arkadaşlar ben şuradan...
İsmimizi mafya yazalım mı? Mafya.
Efendim tekrar söyle.
İsmimizi mafya yapalım mı?
Yok kankam, yazmayalım. Ee, şu Hüseyin sen misin diyor. Oo. Aa Beril. Dur bir dakika, Beril bu bizim arkadaş. Bunun da kanalı var.
Ne yazayım ben?
Kanka bu Beril ya, bizim sınıftan Beril.
Biliyorum biliyorum ne yazayım? Ya ama videonun içine.
Yok kanka ya, bir şey olmaz.
Neyse devam edelim.
Bir şey olmaz.
Biz devam edelim ben git.
Yok kanka, bir şey olmaz.
Kanka, aa soyadını söyleme evladım ya. Allah belanı ya. Neyse. Kanka gel.
Arkadaşlar bırak. İkinci ismi.
Kanka dur dur dur. Hemen şuradan hangi arabayı çağırsam bilemedim ya. Mafya arabası. Oğlum bir dur. Mafya arabası ne olabilir acaba? Arkadaşlar.
Eski eski arabalardan olabilir belki.
Arkadaşlar bence mafya arabası kesinlikle ama kesinlikle bu. <laughs>
<laughs> Bileyim bari. Oha, Arap yazışı.
Yok binme. Tüt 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 tüt. Yürüyelim. Ay yürüyelim ne lan? Uçalım. Ee, kanka bence e, ben bir indim. Arabayı da sildim. Kanka hangi ev ışından biliyor musun? Dur bak. Şu No otuz bak. No, no, no otuz ışından kanka. No otuz. Bunların evini soyacağız. O arabasına bakalım. Premiumlu herhalde bunlar. Arabaları çok güzelmiş lan.
No otuz mu?
Evet No otuz kardeşim. Ee, arabaları da çok güzelmiş. Hemen ben şöyle yatakla gireceğim. Giremiyorum. Oo havuz da güzelmiş lan. Lan kaldım.
Kötü bir kişili birine girelim. Ya da yatak.
Kanka yatakla ben buradan içeriye.
Ay.
Aha giriyoruz. Giremiyoruz kanka. Banlayacak kanka, banlayacak. Banlayacak kanka, kaçalım biz. Beraber. Aa adam evi sildi lan. Banlamadı adam, direkt evi sildi.
Evini sildi.
<laughs> Neyse. Nereye gitsek acaba? No. No kaça gitsek? Tamam hadi oğlum, hiç kimsenin de evi yok lan. İnsanlar ev kurmamış. Dur Beril'in evini soyalım, gel gel. Berilgil'in evini soyacağız kanka, gel gel. Şu Beril.
No kaç?
Benim ev ışından kanka sen bir ilk. Kanka gir.
Ben gördüm seni.
Gir çabuk, gir gir gir.
Beyaz.
Buradan gir kanka, buradan gir. Kanka şuradan gir. Oğlum yataktan gir. Pardon.
Göster hızlı yatağı göster. Bak arkada var.
Kanka neyse ya, ben evi soyup geliyorum. Arkadaşlar bu evi...
Oğlum gel ya, yapma.
<laughs> Geliyorum geliyorum. Kanka gel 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 gel. Kanka gel.
Arkadaşlar giremiyorum. Girmem bak. Girmem.
Lan banlama banlama. Lan oğlum Beril kapıyı açtı. Beril kapıyı açtı. Kanka gir gir çabuk gir.
Bence soymayalım.
Dur bir dakika, dur dur dur.
Kanka e, şey şeyi şey yapacağız. Dur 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 dur. Dur. Bekle. Ee, ben şey alacağım. Bir kasayı soyup dur bir dakika. Evladım.
Kışkırdı.
<laughs> Bir soyup geleceğiz dedim. <laughs> Açılmadı.
Bay bay.
Açılmadı.
Nerede, aşağıda mı?
Aa, açıldı açıldı. Girdim. Oha. Arkadaşlar bu evin kasası da burada. Hemen şuradan propslardan hemen ıı, şu bomba bombayı alayım, bombe. Bombe de bombe bombe. Tamamdır. Bir şey yapmadık ya. Sadece soyduk kanka. Sadece soyduk evi. Ee,
Kaç kaç kaç.
dur bir dakika.
Oğlum yukarıdan kaç yukarıdan. Aa açtı açtı evi açtı. <laughs> Evi açtı. Arabamı da açacağım. Oo. Hoppa. Lan ben araba niye seçtiysem.
İyi günler dedim, gel gidelim. Başka ev varsa soyalım kardeşim. Aha bak. Bir tane de şurada ev var kanka. Gerçek ma arkadaşlar şimdi gerçek mafya arabasını çağırıp o evi soymaya gideceğiz.
Şu eve geliyorum ben.
Cenaze arabası.
Ben o evin önündeyim.
Ee, o zaman ben de öyle şov yapmadan o eve gideyim. Kanka o ev neredeydi? Lan ev evi mi sildi? Ev evi mi sildi?
Evi silmedi.
Aa geldim tamam. Koş ya. Ko-
No. on sekiz.
Geldim geldim kankam.
Açık evi açık. Her yeri soy. Aa!
Kanka çabuk üst kattan ben evi soyup geliyorum. Hii! Gördü gördü. Oğlum evi soymuşlar zaten. Biz boşa geldik, evi soymuşlar. Hangi mal hangi kim soydu bu evi?
Ee,
Neyse. Kasa kapansın sonra sonra geliriz.
o zaman evin kilidi açık, ben kaçıyorum. Evin önündeyim ya.
Kanka ben de geliyorum. Be, e, o zaman
Oğlum adam bu almış ya, bu almış. Bana da ver.
kardeşim sende varsa bende de var. Berlin e, Berlin evine Berlin evine ışınlanalım kanka.
<laughs> Bana da ver.
A- Kanka gel. Hüseyin şimdi e, lan yanlışlıkla yaptım.
Geldim.
Hüseyin şimdi ne yapalım? Aşağı inelim gel. Gel Hüseyin. Oğlum gelsene. Aa Hüseyin. Hüseyin bak şurada hani şuradan bomba alınıyor. Bak şuradan. Lan oğlum ne oluyor? Gel bak. Şuradan bomba alınıyor Hüseyin. Oradan bomba alsana. Hüseyin şuradan şuradan. Lan oğlum ne oldu?
Diyordum ya. <laughs>
Kanka orada mısın?
Evet.
Orada mı kaldın sen? Dur izleyeceğim.
Evet.
Aa yatıyor. Kanka seni kilitledim bu arada.
Tamam.
<laughs> Yatıyor lan.
Ulan kamera nerede bak.
Seni ev kameralarından izliyorum dur. Kanka dur seni ev kameralarından izliyorum kanka şu anda. Kameranın nerede olduğunu bul.
Kamera nerede lan? Bura mı kamera?
Yok kanka orası değil.
Söylesem bakacağım ben sadece ona.
Kanka bak şu kapının tam şu taraf. Kap Aynen bura kanka bura.
Burada mı?
Kamera bura. Oğlum içime girme.
Tamam gördüm.
Kanka şu e, diğer kanka diğer tarafa gir. Diğer tarafa gir kanka, orada başka yer var ya. Bak şimdi burada da kamerayı bul kanka. Hüseyin ya da gel ya hadi. Tamam ge- tamam tamam gece oldu Hüseyin gel gel. Hüseyin gel gel gece oldu. La oğlum bakta kaldım.
Geliriz zaten. Hadi yatalım.
Kanka gece oldu lan. Oğlum gece alemlere akmayacağız mı?
E, tamam.
Gece alemlere akmayacağız mı?
Alem ne?
Kanka aşağıdan açsana ya, ben açamıyorum. Aşağıdan bir açsana, şurada hani kilit tuşu var.
Aç, Aa, açtım.
Kanka sen evde kal, ben gidiyorum. Gel hadi gel gel.
Ya oğlum ya çok çok şakacısın.
Teşekkürler. Dur şurada Berilgil ne yapıyormuş bakalım. Selamünaleyküm Beril Duru. Ne yapıyor? Gel neyse. Ee, ne olalım şu şunu alalım. Ne olalım ne lan?
Ee, arkadaşlar şimdi nereye gidelim sence? Evet arkadaşlar. Hüseyin konuşmadın sen çok ya. Konuş azıcık.
Tamam ne konuşayım ama.
Langıdılon'dan konuş.
Ne? Anlamadım.
Sen anlamazsın zaten. <laughs> Kışkırtıyorum kanka, kışkırtıyorum, hadi gel. Aa kardeşim ne yapıyorsun be ya? Kanka şuradan seninle biz bir beraber Starbucks kafeye gidelim.
İyi tamam.
Yanlış gittik. Geri dön. Anam, babam, bacım, karım, kızım, kundaktaki dedem. Kardeşim, ay Starbucks kafe. Ee, kanka sen şu Starbucks kafeden bana içecek mi içecek al, tamam mı? Sen şu e, ben hemen geliyorum kanka.
Tamam.
Ben hemen geleceğim. Bankadan ben bir para çekeceğim. Kanka ya para çektim. Alarm alarm başka şeyden çalıyor kanka. Para çektim ben. Yeni çektim.
Eh.
Kendi kartımdan çektim bunu. Tamam gel gidelim.
Oğlum kanka sana vereceğim şimdi.
Kameram bozuldu. İçeyim. <laughs> Kardeşim kameram bozuldu.
Bizim araba.
Çok iyiyim la ben. La ben çok iyiyim. Oğlum sesim de oradan geliyor. Delireceğim. Aa. Kanka gel. Oğlum benim karaktere bir şey oldu.
Ne oldu?
Neyse. Hüso, Hüso, canım, canım Hüso. Arkadaşlar e, şey videoyu kapatacağız. on beş dakika olmuş. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıklı kalın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Bay bay.